Bekir Bey, bugün Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ise ikinci büyük endüstriyel mutfak ve endüstri fuarı olan hostech by TUSİD Fuarı'nın açılışı gerçekleşti. Öncelikle sizlerden fuarla ilgili detaylar alalım.
Bu yıl yirmi altıncısını düzenliyoruz hostech by TUSİD'in. Şu ana kadar düzenlenen en büyük hostech fuarı bu. kırk beş bin metrekare alanda. TÜYAP Kongre Merkezi'nin tamamı dolu. dört yüzden fazla katılımcı firmamız var fuarda ürünlerini teşkil eden. İnşallah ülkemiz için iyi olacağını düşünüyoruz.
Bu yıl yüz kırk ülkeden toplam otuz beş bin ziyaretçi bekleniyor. yüz kırk ülkeden en çok hangi ülkelerden ve hangi bölgelerden daha fazla talep oldu?
on yıldır biz dernek olarak hostech Buyer programı yapıyoruz. Bu program kapsamında bu yıl iki milyon dolar para harcayarak reklam bütçesine yüz kırk farklı ülkeden bin iki yüz tane firmanın uçak biletlerini ve otellerini derneğimiz karşıladı. Fuarda misafir ediyoruz onları. Ayrıca dört binden fazla da kendi kayıt yaptıran yabancı müşteri var. Fuardaki öngörümüz beş bin tane yabancı katılımcı olacak, ziyaretçi olacak. En az yirmi ile yirmi beş bin arası da yerli ziyaretçinin burayı ziyaret edeceğini düşünüyoruz.
Fuarın sektöre olan katkısı nasıl olacak? Siz sektör olarak bu yıl nasıl kapatmayı düşünüyorsunuz?
Bu fuarındaki yabancılardan dolayı sektörümüze en az bir milyar dolarlık bir ihracat hacmi doğacak e, tahminlerimize göre. İnşallah belki bir buçuk milyar doları görür, ülkemize daha çok katkımız olur.